Evet, turnuvamızın e, güzellikleri devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi beşinci haftamızda Pirbul takımımızın takım sorumlusu ve dernek başkanımız Coşkun Toraman Bey ile birlikteyiz. Coşkun Bey, e, hem duygularınızı alalım hem bu man- mangalın da sebebini soralım size.
Allah
Ne söylemek istersiniz?
e, Giresun'un birlik beraberliği adına işte bu futbol turnuvasına dernek olarak biz de katıldık.
Evet.
Allah'a hamdolsun ki e, birlik beraberlik adına bir şey yapmanın gayreti içerisindeyiz.
Evet.
Dedik ki e, geçen hafta ufak bir tatsızlık oldu bizim maçımızda. Bu hafta dedik e, bu bizden aslında e, kaynaklanmıyor olay ama fark etmiyor. Biz oyunuyla bakmıyoruz, bakmıyoruz olaya. Dedik bir balık alalım, bir ızgara mangal ızgara yapalım. Evet. E, turnuvadaki komitedeki arkadaşlarımızla hep birlikte, birlik beraberlik içerisinde inşallah. Böyle bir mangal ızgara yapalım diye düşündük. Böyle bir şey düşündük. Ee, böyle bir şey düşündük işte birlik beraberlik içinde e, Giresun'umuz adına bir şey yapmanın gayreti içerisindeyiz.
Evet. Biz de e, gördüğünüz gibi her hafta farklı enstantaneler, farklı görüntüleri yakalıyoruz ve gördük. Yani turnuvamız sadece burada spor amaçlı değil, birlik kaynaştırma amaçlı olarak olduğu görünüyor. Her hafta tatlarımızı ikram ediyor konuklarımıza ve burada takımlarımız bazen geliyorlar, ızgaralarını yapıyorlar. Ailesini, çoluğunu, çocuğunu alan gelen var. Yani buradaki organizasyonun asıl amacı olan Giresunların dayanışması, birlik beraberliği burada da olduğu gibi görülüyor. Sadece buraya spor amaçlı değil, insanlarımız eğlenmeye geliyorlar, kaynaşmaya geliyorlar ve bunu da görmek bizim adımıza sevindirici bir olay.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
İşte diyoruz gerçek Giresun, işte diyoruz Giresun'un gücü. Bize teşekkür ediyoruz. yirmi sekiz Nisan'la ilgili ne söylemek istersiniz başkanım? Büyük Taksim yürüyüşüyle ilgili Giresunların peki.
Allah'ın izniyle biz e, o günle alakalı duyurumuzu dernekten mesaj sistemiyle yaptık ama şu anda çalışmalarımız başladı.
Evet.
Bundan sonra yoğun bir şekilde çalışıp e, duyurumuzu yapacağız inşallah. Bütün Bulancaklı'yı Pirazi'yi inşallah yirmi sekiz Nisan'da yürüyüşe davet ediyoruz.
Evet, e, buraya komite başkanımız ve Giresun Federasyon Teşkilat Başkanımız Abdullah Gün Bey de geldi. Abdullah Başkanım, siz ne söylemek istersiniz? Burada e, şeyi görüyorsunuz. Herkes spor için değil sadece baklavalar oluyor, işte ızgaralar oluyor.
Başkanım hoş geldin.
İnsanlar piknik yapmaya, eğlenmeye, birlik beraberliğe geliyor. Ne söylemek istersiniz?
Her şeyden önce Giresun Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu bu futbol turnuvasının birlik ve beraberlik adına yakışan e, centilmence mücadele ve güzel e, katılımlar görüyoruz. İşte bugün bir derneğimiz tepsiler dolusu baklava ikram ederken diğer bir e, Piraziz Bulancak Derneğimiz de ayrıca dedi ki bugün biz burada turnuvaya katılan takımlarımıza e, Hamsi ikram edeceğiz dedi ızgarada karışık olarak.
Karışık Abdullah abi. Hı.
Ben öncelikle e, baş, e, Başkan Coşkun Bey'i kutluyorum. En güzel şey işte bu. Paylaşım, katılım, güzel e, şeyler oluyor. İnşallah bu bizim İstanbul'daki Giresun e, gücümüzün ileride daha çok e, kenetlenmesi, daha güçlü hale gelmesi ne vesile olur. O yüzden de ben başkanıma ve yönetim kurulundaki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Turnuvaya katılan bütün takımlara da teşekkür ediyorum.
Evet, biz de turnuvaya katılan tüm takımlarımıza ve buraya gelen çoluk çocuğuyla birlikte ailelere, Giresunlu hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Ve diyoruz Giresunlar işte bu, Giresunların birlik beraberliği kaynaşması işte bu diyoruz. Görmek istediğimiz manzaralar bunlar diyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz.
Bu ekmek arası yaptırayım mı size?
Coşkun.
Burhan.
Gel şuraya ya.
Burhan.
Sen de bir karate gel.
Burhan.
Gel gel.
Ekmek.
Arkadaşlar yapar gel.
Tamam. Bu da telin bağlasan bak.
Gel kardeşim. Çembersiz düğün olmasın.
Hoş olsun.
Allah ahirete de ihtiyar edenleri hep
Afiyet bal şeker olsun. Amin, Allah razı olsun.
Coşkun abi sen pişirdin bunu ya.
ruhlarını haberdar eylesin.
Burhan.
Evet.
Vallahi güzel olmuş ha.
Alacağım.
Bakalım Abdullah abiye bir soralım. Ya bir şey yapacağım. Hoca hanım.
Gelin size de verelim.
Hoca hanım bak bizim şurada bayan taraftarlarımız çekmiş.
Ekmek arası balık. <laughs>
Bunlar Bulancan derneğimizin mezarı iftarları. Canım görüşürüz. Teşekkür ederim. Görüşürüz canım benim. Sen kapıyı aç. Kapıyı aç.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Arkadaşlar elinize, elinize sağlık.
Teşekkür ettik.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Afiyet olsun başkanım.
Hayır, afiyet olsun diyorsa yiyebildin mi? Önemli değil. Yedin mi?